Merhaba arkadaşlar, bir videomuzda karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere cihazınızda yüklü olan Android işletim sisteminin 32 bit mi yoksa 64 bit mi olduğunu nasıl anlayabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. İlk önce telefonumuzdan Google Play Store'a giriyoruz. Girdikten sonra üst kısımdan arama kısmına AnTuTu yazıyorsunuz arkadaşlar. Arama kısmına AnTuTu yazdıktan sonra ara diyorsunuz. Daha sonra da karşımıza en üstte gelen AnTuTu Benchmark programını kuruyoruz. Yükle diyeyim. İnternet hızınıza göre indirme süresi değişebilir arkadaşlar. Uygulamanın telefonunuza indirmesini bekliyorsunuz. Şu anda telefonumuza indi uygulama ve yükleniyor. Uygulama yüklendikten sonra uygulamayı çalıştırıyoruz. Uygulama çalıştıktan sonra karşımıza bu şekilde bir karşılama ekranı geliyor. Bu ekrandan alttan info butonuna tıklıyorsunuz. Info butonuna tıkladıktan sonra karşımıza arkadaşlar Android seçeneğinin karşısında parantez içinde şu an gördüğünüz gibi 32 bit yazıyor. Benim telefonumun Android işletim sistemi 32 bitmiş. Ve Android sürümü de 6.01'miş arkadaşlar. Buradan işlemci modelini falan görebiliyorsunuz. Alt taraftan da telefonunuzun işlemcisinin kaç bit olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın benim telefonumun işlemcisi 64 bitmiş arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi sistem olarak 32 bit bir yazılım yüklü. Aslına bakarsanız bu tabi performans yönünden biraz sıkıntı ama Samsung'un şu anda piyasadaki son sürüm işletim sistemi bu. Ve 32 bit arkadaşlar, yapacak bir şey yok maalesef. Evet arkadaşlar, takıldığınız bir yer olursa veya sormak istediğiniz bir şey olursa videonun altına yazabilirsiniz. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.